Kıskananlar çatlasın.
Vallahi hiç kıskanmıyorum. Ben açıkça söylüyorum. Böreğim olmamıştı. Gelinimin böreği olmamıştı. Sen de gelinin eksiğini söyleyebiliyor musun açıkça? Söylesene.
Gelinimin eksiği yoktu ki.
Yok, hiç eksiği yok.
Hiç eksiği yoktu.
Hepsi dört dörtlüktü.
Sadece bir hatası vardı. Türkmenistan pilavı dedi, sade yaptı. Hata ondaydı.
Tavuk salatası?
O Türkmenistan usulü tavuk salatası.
Vallahi o zaman buranın usulü salatasını yaptıracaktım.
Aç bir internete bak.
O zaman buranın usulü salatasını yaptıracaktım.
Allah Allah, değişik olsun dedim.
Tabii canım.
O kendi yöresinden yaptı. Sana soracak hali yoktu.
Ama Türkmen pilavı diyorsun, o etsiz getirdi zaten.
Türkmen.
Ben nasıl onu kabul edeyim?
Tabii canım.
Biz öyle biliyoruz Türkmen pilavını.
Paytaz böreği.
Ona bakarsanız sizin gelininiz de Adana'ya kuyruk yağı koymadı.
O kendi kafasından diyor.
Ne yapalım?
Ama nasıl yani?
Ondan niye kırmadın puanını o zaman?
O bir türlü de bizim kebabımız oluyor, o kuyruk yağlı da oluyor.
Ne olursa olsun onun özelliği de kuyruk yağı.
Bizim kebap iki türlü de olabiliyor. Hem kuyruk yağlı da yapabilirsin.
Ha, o da oluyormuş onların yöresindeki türlü.
Ha bizimki etimiz var yani, onun eti yoktu yani içinde.
Canım benim, ilk orada da etsiz yeniyormuş o pilav.
Orada yeniliyormuş canım benim.
Tamam mı? Ha.
Ben öyle biliyorum. Etli biliyorum, sarımsaklı biliyorum.
Ha, o zaman burada da Adana kuyruk yağlan yeniyor. Hani neredeydi?
Hani içi kuru yağ içinde olması lazım diyorsun sen, yanında değil.
Neredeydi? Yok. Kokusu bile yoktu.
Elif Hanım'a bir kuyruk yağıyordu. Sizin hiçbir şey yoktu.
Olabilir. Benimkinde her şey vardı.
Hiçbir şey yoktu inan ki.
Her şey vardı. Gelinimin eline koluna sağlık.
Evet.
Onu biz diyeceğiz.
Akşam öptüm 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 onu.
Onu biz diyeceğiz.
Öptünüz öptünüz. Of, Allah muhabbetinizi artırsın.
Evet, üzülme dedim kızım.
Tabii ki canım, canı
Üzülme kızım dedim.
Ama tabii öyle olmalı.
sağ olsun.
Tabii canım yani.
Yani bu bir yarışma, üzülme dedim. Buraya kalp kırmaya gelmedik.
Hayır canım, kalp kırmayla alakası yok.
Tabii ki, tabii ki.
Ya Elif Hanım da puanları aldı, zannediyor ki 24 puanı kimse geçmeyecek.
Hayır.
3. Bana 3 verdiniz.
Ama ben eksik olan şeye ben nasıl vereyim, 6-7 vereyim ben size?
Olabilir. Olabilirdi.
Yoksa ben 6 verirdim yani.
Bugün göreceğiz.
Ama menü eksik.
Bugün göreceğiz. Elif Hanım, siz 24 puan aldınız.
Göreceğiz.
Tamam dediniz, ben birinciyim maalesef.
Sen önceden
Daha bizim puanlarımız daha var. 2 gün daha var.
Tabii canım, bugün Rabia, yarın Sabahat Hanım'ın gelini yarışacak.
Tabii canım, 2 gün daha var nasipse.
Türkmen pilavına et koymadığı için bir puan almış. O kadar emeğe yazık yani. Bence yani ben kendi kayınvalideme de söyledim 3'ten aşağı verme diye. Herkesin hani hakkını vermesi gerekiyor.
Yani hiç olmamış masaya yine insan 3 verir. Veya ne bileyim yani 2 ver, 1 ne ya? Olmadı 2 ver, 1 yani. Geline bir saygı olarak insan o şeyi vermez.
Masasının eksik olduğunu da kabul edecek, Türkmen pilavının eksik olduğunu da kabul edecek. Neden yani kabul etmiyor?
Tamam da bu yarışma yani. Ben ta dedim nereden geldim bu yarışma için. Ya ben de kendime göre bir şeyler hesaplayacağım herhalde yani.
Buyurun Gülay.
Şimdi gelin hanım yok ama kayınvalideye söyleyeyim neyse, çok bilmişlik taslıyor bana karşı ya. Bu börek bu tabakta olur mu?
Aynen.
Ah.
Cevap verebilir miyim?
Ver ver.
Yani şöyle, bu benim 6 yıl önce çeyizime aldığım takımım. Buradan tabak, hani düz bir tabak değiştirmek istedim fakat renkleri farklı olduğu için bu sefer de hani o şekilde eleştirirsiniz diye kendi takımımın tabağına koydum.
Peki sen şöyle sorayım.
Ama
Bir yemeği Doğru bir tabakta mı sunmak önemlidir yoksa uyumlu bir tabakta mı renk ve desen olarak?
İkisi de bence.
Bence ilki yenilebilecek bir tabakta servis edilmedi.
Doğru tabii.
Yani çorbayı nasıl ki kaseye koyuyorsun, düz tabağa koymuyorsan aynı şey. Yani bir börek ve çukur tabak. Bizim tabaklardan al, düz tabağında kullan, tekrar silersin, tekrar bizimki yedi ve dersin ki hanımlar kusura bakmayın benim takımın ara yemek tabağı düz değil.
Evet.
Buranınkini kullanıyorum. Kimse de aa niye takım değil demez.
Aynen, evet.
Ama böyle olunca bak hemen söylediler.
Aynen.
Doğru, haklısınız.
Zor,
Biz bununla evde
Aynen.
kesemedik yani.
Yani sanki evde
çorba içiyoruz. Bu tabakla evde çorba içiyoruz.
Sulu yemek tabağı bu.
Evet haklısınız. O konuda bir şey diyemiyorum.
Bir de yani bu nasıl kaytaz böreği anlamadım. Baktığın zaman kocaman.
Yani şöyle zaten bu mayalı bir hamur olduğu için büyük oluyor.
hayır şeyi,
Yani fırında da kabardı.
Hayır.
hayır şeyinde böyle büyük değil.
Bak öbür gelinlerimiz de yaptı. Küçüktü. Küçük kaynanan görmedi mi sana? Tiyo vermedi mi? Bak biz hiç görmeden yaptık. Biz hiç görmeden yaptık. Kaynanan sana tiyo vermesi lazımdı.
Ya seninki çok mu güzel olacak? Ya ikinci günü yarıştığın için çok mu güzel olacak?
Evet, evet.
Ya sen şu anda tam büyük olmuş olabilir, kabar.
Şimdi bak sen kaynanasın.
Tadına bakacaksın, yumuşaklığına bakıp yorum yapacaksın.
Senin gelinin kaytaz böreğini görmedi. Görmedi.
Bak ben de sana diyorum şu anda tadına bak, yumuşaklığına bak.
Kızın suçu yok. Ama sen bunu yaparken hiç demedin mi? Kızım bu çok büyük. Bak öbür gelinlerinki küçük küçüktü.
Ya bak sen ne diyorum ben sana?
Niye demedin?
Sen şu an büyüklüğünü yargılama.
Sen anca çeneye vermişsin.
Ya yargılama büyük.
Başka bir şeye değil.
Tam büyük olmuş diyorum ben sana.
Gerçekten çeneye vermişsin.
Ben dedim de zaten büyük oldu. Ya tadına bakıp da bir de olmuş mu diye bakar mısın?
Anlamıyorsun. Anlamıyorsun.
O zaman yorum yap.
Bakacağım şimdi.
Ya sen her şeyi zaten sen anlıyorsun. Ben hiçbir şey anlamıyorum. Her şeyi sen anlıyorsun.
Bakacağım şimdi. Bakacağım şimdi.
Bir de küçük olup lezzetli olmadıktan sonra bir işe yaramaz ki.
Bu lezzetli mi olmuş şimdi?
Tadına bakın, ona göre yorum yapın lütfen.
İşte bakacağım şimdi.
Yani diğer gelinlerinki kesilmiyormuş bile kayınvalidemin söylediğine göre.
Bu da kesilmedi.
Ellerinizle de peçeteyle de yiyebilirsiniz isterseniz.
Ben kestim Zuhal Hanım, biraz uğraştım hani derinde olduğu için kestim. Ama yorum yapabilir miyim?
Tabii tabii yediyseniz tabii ki.
Ama tad olarak, yumuşaklık olarak güzel. Biraz
Şeyi nasıl? Kıymasının tadı falan.
güzel.
Güzel diyorsunuz.
Evet. Yani hani dün benim gelinim de biraz kıymayı fazla şey olmuştu, pişmişti ama bu kararında gibi bugün, evet.
Kararında diyorsunuz. Patates nasıl? Yoğurtlu patates geldi.
O da güzel.
O da güzel diyor.
O da güzel.
Çorbayı da beğenmişti. Ne güzel.
Çok pardon, çok özür diliyorum. Bir içeri gidip gelebilir miyim?
Tabii tabii.
Biz seninkini kıymasından yedik.
Gidebilirsin.
Üstünde hiçbir şey kalmamıştı. Şey gibiydi. Taş gibiydi. Biz yedik yani.
Şimdi benimkine 3 gün oldu. Şimdi bu yemeğe tartışacağım.
Tamam da yiyeceksin ki tartışasın. Yemeden nasıl tartışacaksın?
Yedim.
Patatesten yediniz mi?
Sana mı soracağım yiyip yemediğimi? Yedim.
Yani bir zahmet ondan da yiyin soracak. Ben bakıyor, görüyorum yani.
Sana mı soracağım?
Yiyip eleştirmek yapmak yaz.
Sen koruma memuru değilsin. Sana mı soracağım?
Bir böreği siz bir tepsi böreği ya da kol böreği geldiğinde hamurunu ayrı yiyip içine ayrı mı yiyorsunuz? Kesiyorsunuz, hepsini birlikte yiyorsunuz.
Ama Zuhal Hanım bunun zaten kıyma yok. Ben bunun neresini yiyeyim?
Kıyma mı yok?
Nasıl yok ya?
Yani burada var da yani üstünden almam lazım.
Saçmalamayın ya. Sizinkini şuraya bakar. Tamam biraz büyük oldu.
Üstünden almam lazım.
Onu da uyardım ben de. Nasıl kıyma yok ya?
Kalın açma hamuru. Açma hamuru ya.
Sen bana diyorsun yemek yapmayı bilmiyorsun ama sen de 10 sene aşçı değilsin. Yorum yapmayı sen de bilmiyorsun. Böreğini yiyorsun, kıymet diyorsun ki bakmayacağım. Salataya bakmayacağım, ona bakmayacağım. Ne demek bakmayacaksın ya?
Şimdi bak, şimdi ben size şöyle izah edeyim.
Hı.
Ben bunu buradan ısırdım. Ben buraya yiyene kadar yarım saatimi alır benim burası.
Hı. Hı. Allah Allah. Sizin
Kalın
Aa.
börekle de ama testere gibi, bayan dediği gibi testere gibi testere bile kesmezdik senin böreği.
çünkü. Açma hamuru. Resmen açma hamuru. Tamam ben bak ben kabul ediyorum.
Ama en basiti yumuşak ama değil mi?
Ben kabul ediyorum.
Tamam ben de kabul, büyüklüğünü ben de kabul ediyorum.
Ben kabul etmiyorum. İtiraz etmiyorum ki ben.
Bak büyüklüğünü kabul ediyorum.
Ben itiraz etmiyorum.
Ben de etmiyorum.
Bak kavga ederek konuşma. Ben itiraz etmiyorum.
Niye sen konuş herkes sussun değil mi? Öyle bir dünya yok ya. Sen gelini nasıl savunuyorsan pazar sen bugüne kadar ben de gelinimi bugün savunacağım.
Öyle bir dünya yoksa, öyle bir dünya yoksa ben de yorumumu yaparım.
O zaman adam gibi adam gibi yiyecek, adam gibi de yorumunu yap.
Sence olmuş mu? Sence olmuş mu? Bir saniye.
Bak büyüklüğüne tamam diyorum bak. Büyük olmuş. Ha tabakta servis yaptığına da katılıyorum. Tabağı olmadı hepsi takım olsun istedi. Bak onları kabul ediyorum.
Titriyor, resmen titriyor. Resmen titriyor yani.
Kim titriyor?
Ya titremiyorum ya sen bana niye taktın bu kadar? Hanımefendi niye taktın?
Ben size
Gülay Hanım'ın
Ha
takmadım ki.
takmadığı yok ki.
taktın ama ya.
Ben size takmadım ki, yorum mu yapıyorum
Bak
Gülay Hanım'ın
ben?
yorumunuzu diyorum ben de sana yiyin de yapın.
takmadığı yok. Dün benimki poğaçaydı, bugün bu börek oldu.
Bak yiyin de yapın yorumunuzu. Hı.
Ya sen hiç savunma, sen hiç savunma.
Açma oldu. Savunurum, niye savunmayacağım?
Senin savunacak yerin yok ki savunuyorsun.
Niye savunmayayım?
Savunma ya.
Senin kaç yıllık gelinin o kadar çıkarmış, benim bir aylık gelinim gene o kadar iyi çıkardı.
Eksik savunma. Ya benim gelinim çıkarmış. Seninki de eksik, hiç savunma. Hiçbir şey yoktu.
Neresi eksik, menüyü çıkardı mı çıkardı.
Hiçbir şeyi güzel değildi.
Nokta.
Hiçbir şeyi. Hiçbir şeyini beğenmedim. Onun için verdim o puanı. Hiçbir şeyini beğenmedim.
İyi ettiniz.
Gönül benim gönlüm. Ne istersem onu veririm.
Tamam.
O kadar basit.
Gönül senin gönlün.
Tabii canım.
Gülay Hanım yani ne bileyim sanki böyle kadında bir saldırma ruhu var yani. Hiç susmadan konuşuyor. Onu savunuyor, bunu savunuyor, onu söylüyor. Ben güya ben biri hak etmişim. Kendini herhalde çok zeki görüyor ama zeki değil maalesef. O şöyle bir şey, o gelininin kazanma şeyinle gelmiş buraya. Onda hiç kaybetme şeyi yok. Yani ben kesinlikle kazanırım, kaybetmek yok. Puanlar da düşük gelince bu sefer başladı saldırmaya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.